Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft rehberi yapıyoruz. Yanımda Tuncay var. Tuncay şu an görmüyorsunuz. Yazısını görüyorsunuzdur belki. Tamam, bugün Minecraft rehberliği yapıyoruz. Minecraft'ı bilmeyen, yeni başlayan arkadaşlarımız için Minecraft rehberi. Bu videoda Minecraft'ı öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, videoyu ilk önce odun kırarak başlıyoruz. Minecraft'ta odun kırmak çok önemlidir. Odun Minecraft'ın en önemli eşyalarından birisi. Daha deminkini kıramadım. Tamam. Odunlarımızı topladıktan sonra bir crafting table yapacağız.
Dört tane oldu. Onu onu var.
Tamam. Bu kadar odun yeter. Şimdi şuradan envanterimizi açıyoruz. Buradan şuradan bir crafting, bir tane de çubuk yapıyoruz. Crafting. Bu her şeyi yapabildiğimiz, oluşturabildiğimiz eşya. İşte burada ilk önce kazma ve balta yapıyoruz. Buradan craftingimizi alıyoruz. Tabii almayabilirsiniz, yapacaksınız.
Abi.
Biz birazcık daha odun alalım. Her ihtimale karşı. Topluyoruz buradan odun. Ve harika. Bu kadar yeter. Ve geldik maden kısmına. Buradan madene iniyoruz. Ve şansa bakın, burada demir bulduk. Ama demir almak için demiri böyle tahta kazmayla alamazsınız. Yoksa nooblar gibi demiri kaybedersiniz. Bunu elmasla yaşayan var.
Abi.
Tamam.
Koyamıyorum çubuğu.
İlk önce buradan Tuncay, sözde Minecraft rehberi yapacağız. Sana rehberlik yapmamız gerekiyor ilk önce.
Niye?
Tuncay, direkt şuradan yapabiliyorsun. Şuradan seçebilirsin. Ya da şuradan. Tamam. Öğrettik Tuncay'a da. Şimdi bakın üç tane taşımız var. Buradan birazcık daha sopa yapmam gerekiyor.
Ee, abi.
Ha. Daha yapamıyor tahta kazma ya. Neyse. Buradan bir taş kazma yapıyoruz.
Of. Of.
Buradan demirlerimizi böyle toplayabiliriz. Tuncay ne yapıyorsun? Böyle bağırmana gerek yok. Buradan demirlerimizi topluyoruz. Bunlar şu anda ham demir.
Ya.
Niye alkışlıyorsun? Tamam Tuncay, delirme.
Ya.
Yapamıyorsan sadece izle.
Ya.
altı tane ham demirimiz oldu şimdi.
Abi. Bak kazmaya basıyorum. İki tane.
Tuncay gibi noobluklar yapmayınız.
Hı.
Tamam, şimdi bu taşlardan tam sekiz tane taşımız oldu. Evet. Bu sekiz taş buradan crafting'den bir fırın yapıyoruz. Fırınımızı böyle koyalım. Fırının içine demirlerimizi atıyoruz ve altta da yakıt olarak tahta koyuyoruz. Bunların pişmesini bekleyelim. Evet, demirlerimiz pişmiş. Alıyoruz buradan bu beş demiri. Şu da gelsin. Tamam. Buradan crafting'e giriyoruz. Ve buradan bir tane kazma ve buradan bir tane de kova yapıyoruz. Kova mecburi değil ama çok gerekli. Evet, bu demir kazmayla artık altın ve elmas toplayabiliriz. Altına çok fazla ihtiyacımız yok. Bu arada arkadaşlar, bu videonun part ikisinin gelmesi için lütfen like atın. Part ikisi gelirse Minecraft'taki mobları öğreteceğiz. Yani Minecraft'ta hangi canlılar tehlikelidir, hangileri tehlikesizdir, hangileri işimize yarar, hangileri yaramaz. Evet, böyle üç tane elmasımız oldu. Bu meşe kütüklerini tekrar tahtaya çevirip buradan bir tane kazma yapıyoruz. Kazma en gerekli eşyalardan biri arkadaşlar.
Hı.
Yoksa nasıl obsidyen yapacağız?
Ya bana niye hiçbir şey bırakmadın?
Al, alacağız. Tamam. Şimdi buradan bu suyu alıp böyle döküyoruz.
Sadece taş bırakmışsın.
Ne bağırıyorsun? Tam buradan obsidyen yaptık bunları. Şimdi böyle kırıyoruz. Tabi siz böyle üstünde durmayın. Altı lava olabilir. on saniyede kırılıyor. Ben azıcık toplayıp hemen geliyorum. Toplayıp geliyorum dedim. Evet, kırdık. Çok uzun sürdü ya. Neyse. Bunun için iki tane obsidyen buraya. Buraya blok. Sonra üç tane yukarı. Bir tane böyle eğilmemiz gerek. Yoksa böyle düş düşeriz. İki tane buraya. Buraya tahta. Üç tane de buraya. Evet. Tabii şu an benim çakmağım yok. Ee, bir çakmak lazım bana. Dış ses, bir çakmak. Çakmak. Anlaşılan çakmak yapmamız gerekiyormuş ilk önce. Tamam, bizdeki el, biz de eldeki yöntemlere başvuracağız o zaman. Çakmağınız yoksa eldeki yöntemler en önemli yöntemlerdir. Tamam, böyle yanar herhalde. Döktüm lavı. Tuncay çekil oradan. Hadi yan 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 yan. Yanmıyor.
Sanki böyle.
Aha, yandı. İşte büyük başarı.
Biz tabii buradan geçmeyeceğiz. Ama geçtik varsayıyoruz. Geçtik ha. Geçtik. Buradan bu biyoma geldik. Aa, Blaze Kral. Ne diyor? Bir dakika. E diyor ki sandıktan alın Endermenlerse Ender gözü verdi. Ben de Blaze çubuğu verdim diyor. Açalım. Aa, hakikaten vermişler. Çok teşekkür ederiz Blaze abi.
Ya abi o benim.
Tabii siz öldüreceksiniz.
Abi bana da ver ya.
Ya bekle ya, senlik bir durum yok şu an. Küsmüş bana bu çarpı Camber. Tamam, birkaç tane yaptık. Bunları atıyoruz şimdi. Tabii ben şu an atamıyorum düz dünyada olduğumuz için. Onları atıyorsunuz. Bunlar size yol gösteriyor. Ha, biz Stronghold'u bulduk. Buraya bulacaksınız bu yapıyı. Tunca arkamdan kapıyı kapat dedim iyi ki. Ne yapıyorsun? Aç şu kapıyı. Ya ne yapıyorsun? Aç kapıyı.
Ya sen?
Aç kapıyı, tamam. Tamam, bu Ender gözlerinin on iki tane kalması gerek o attı. Attığınızda bazen kırılabiliyor. O yüzden belki. Aha, buradan sandıkta böyle eşyalar çıkabiliyor.
Ya. Abi.
Tuncay bir sus. Senin alman önemli değil. Burada büyüler de var. İsterseniz hemen Stronghold'a gitmeyin. Bu büyüleri de basabilirsiniz gözünüze. Ya bir alma alma.
Niye?
Ben alacağım.
Ya niye?
Ya çünkü o videoyu ben çekiyorum, sen değil.
Uf ya. Al hepsini.
Tamam. Burada da kütüphanemiz var. Stronghold'da da var. Yani Stronghold'da kütüphane var. Kitap okumayı sevenler buraya ev yapabilirsiniz. Burada bakın. Burada elmas set ve böyle iksirler gibi şeyler olabilir. Bunları da böyle giyebiliyoruz. Yani bunlar her zaman aynı olmayabilir. Farklı şeyler de çıkabilir. Bu nedenle size hemen o oradan elmas set çıkıyor falan yapmayın demeyin. Başka şeyler de çıkabilir. Ha, bakın işte bu gözleri buraya koymanız gerekiyor.
Ne istiyorsun?
Önüme geçti. Böyle koyuyoruz.
Ben direkt...
E, açılmadı. Neden açılmadı? Hakikaten neden açılmadı bu portal? E, teknik bir hata olmuş. Portal açılınca hopçuk e, teknik hatamız bu yüzden. Bir dakika. Baştan alıyoruz. Tamam. Teknik hatamız yüzünden burada portal açılmadı. Bu portal açılsaydı siyah oluyor burası. Hop böyle içeri atlıyoruz. Ama bizde açılmadığı için siz ne yapıyorsunuz? Portal açılınca içine atlıyorsunuz.
Portal açılınca içeri atladığınızda ne yapmanız gerektiğini bir sonraki videoda ya da başka bir videoda öğrenebilirsiniz. Görüşürüz.